Evet efendim, öncelikle merhabalar diyelim.
Merhaba.
Bugün Yahyalı'da ikincisi düzenlenen Elma Festivali'ndeyiz. Duyduğumuza göre sizde bir elma bahçeniz var ve dünyaya buradan ihracat yapıyorsunuz.
Evet.
İlk önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Abdulkadir Göksun. 1985 doğumluyum. Yahyalı doğumluyum. Baba mesleğimiz kuyumculuk. Kuyumculuktan sonra babamızdan kalan elma bahçesini devam ettirdik. 2017 yılında hem soğuk hava paketleme yaptık, hem elmanın muhafazası, depolaması ve paketlemesi. Bu şekilde bir 5000 tonluk soğuk hava deposu yaptık. Yavaş yavaş hem Yahyalı'yı hem kendi ürünlerimizi tanıttık. 2020 yılında tekrar depomuzu 12.000 ton kapasiteye çıkarttık. Günlük paketleme tonajımızı 100 tona çıkarttık. Şu anda 18 ülkeye ihracat yapıyoruz Yahyalı'dan. Hindistan, Libya, Dubai, Katar, Rusya, bir daha çok Afrika ülkeleri, Uzak Doğu ülkelerine ihracatını yapıyoruz elmanın. Hem Yahyalı için, hem çiftçiler için, hem üretip paketlemeci olarak için elma Yahyalı için önemli bir gelir kaynağı. Tahmin ediyorum 120 bin, 130 bin ton civarı Yahyalı'nın elma üretimi var. Bu da 5 milyon dolara yakın bir gelir demek. Yahyalı için elma ticari anlamda bence en önde gelen gelir kaynaklarından biri.
Yahyalı'dan dünyaya bir elma gidiyor ve Yahyalı elması yiyorlar Afrika ülkeleri.
Yahyalı'dan dünyaya açılan bir, evet. Evet.
Elma yetiştirmek kolay değil bir şey bildiğimiz kadarıyla. Bunlar yetiştirmek nasıl bir şey? Zor mu?
Elmadaki kalite sadece renk ve görünüşle olmuyor. Elmanın sertliği, şeker oranı, bunlar çok önemli. Yahyalı elması bizim mevki olarak gece ve gündüz sıcaklıklarının arasındaki makasın yüksek olmasından dolayı Yahyalı elması hem sert hem de lezzetli. Bu yüzden Uzak Doğu'ya gönderdiğimiz gemilerde 35-40 gün, 45 gün giden limanlar var. Elma giden liman. 45 gün her elma dayanmaz.
Efendim şöyle soralım o zaman.
O yüzden Yahyalı elması diyoruz.
Yahyalı elması nasıl yetişiyor?
Yahyalı elması 4. ay Nisan ayının başlarında çiçek açar. Eylül ayında da, Eylül ayının mevsimin sıcaklığına göre Eylül'ün başı sonu bu arada hasat olur. 5 aylık bir ara çiftçinin şeyi var. Elmanın şeyi hiç bitmez, işi bitmez. Hasat biter, budama başlar, budama biter, seyretme başlar. Çiftçi bahçede işini bitiremez elmada yani. Zahmetli bir iş ama kaliteli üretince hem çiftçinin hem bizim ihracatçının hem de Türkiye'mizin yüzünü güldürür yani. Şu anda dünyanın 3. elma üreten ülkesi Türkiye. Yani elmada iddialı bir ülkeyiz. Bizden sonraki büyük olan Amerika üretiyor. 5 milyon 200 bin ton. Türkiye'de 4 milyon 700 bin tonla üçüncü. Elmada dünyada önemli bir yere sahibiz, önemli bir pazara sahibiz. Tek yapmamız gereken çiftçilerimizin daha kaliteye önem vermeleri, daha güzel üretmeleri. Biz onlar ürettikçe biz satmaya hazırız.
Efendim, son olarak şunu soralım. Yılda kaç ton hasat alıyorsunuz? Kaç tonunu ihracat ediyorsunuz?
Bizim depomuz 12 bin ton. Sadece kendi ürettiğimiz değil, üretimimiz az. Bunun yanında biz çiftçilerden de satın alıyoruz. Hem depoda aynı, bizim depo bittikten sonra da diğer depolardan, Niğde'den, Isparta'dan elma çekiyoruz.
Şöyle de gösterelim.
Eyvallah, biz kırmızı gösterelim.
İzleyicilerimiz Yahyalı elmasını görmüş olsun.
Bizim 12 bin ton gibi bir kendi ihracatımız var. Bunun dışında burada paketleme yapıp iç piyasaya sattığımız hariç biz kendi şirketimizde 12 bin tonu yapıyoruz ihracatını. İnşallah hedefimiz 30 bin tona kadar gidecek.
Afrikalılar memnun mu?
Memnunlar. Yahyalı elmasından gerçekten memnunlar. Kayseri'den, yani daha önce Isparta'dan, Karaman'dan mal alan müşterilerin biz Almanya Fruit Logistica fuarda tanıştığımız bütün müşterilerimizi buraya getirdiğimde hani böyle bir elma var mıymış gibisinden şu anda ne Karaman'dan ne Isparta'dan bütün elmalarını buradan almak istiyorlar.